Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün mod tanıtıyorum size bölüm iki. Hoş geldiniz. Lucky Block modu. Sürpriz kutu modu yani. <clears throat> Burada böyle kutular var. Karşınıza çıkabiliyor Survival'da. Kötü olan ve kırmızı. Görebilirsiniz kreatif modda blokların yerinde. Normal bu. Bu da iyi olan. İlk önce iyi olandan. Elmas balta. Eyvah. Gördüğünüz gibi güzel şeyler çıkıyor. Bakalım. Oo, süper. Eyvah, yandık. Aa, kaç lan kaç. Ha, gitti. Şunu geçsin. Gördüğünüz gibi böyle ok yapabiliyor. Hadi be. Hı, tamam gitti. Hop, böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. İyi olan hangisiydi la? Tabela da gitti, bu muydu? Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bir de normalden deneyelim. Çıktı çıktı. Hop, bot falan çıktı. Ender incisi falan, kötü olanı deneyelim. Bu iş. Oh shit, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha, bu Diamond çıktı. Game mode bir yapalım. Siz denersiniz artık. Şunu böyle öldüremiyor muyum ya? Aa, ben ok ustasıyım oğlum, attığımı tutturuyor. Bunlar ölmüyor. Ha. Şimdi şuradan şunu vuracağım. Hop, yanına gitti. Ok yetişmiyor daha. Heh, tamam. Göremiyorum ki ha. Hop, vurdum. Tüh, neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şu abone biraz çoğalsaydı yayılır da. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.